Şahsen Başkanı Kemal Sezer, Sebze Halk Başkanı.
Kemal Başkanım, halk pazarında şu an son durum ne?
Son dönem bizim harman, Urfa'nın harmanı isottur işte. İsot, isotlarımız, biberlerimiz başladı maşallah. Yalnız geçen seneye göre yüzde yetmiş ekiliş yok. Yani çok az, çok nadir. E bizim bu gübre, gübre olsun, ilaç olsun mesela, e, mazot olsun, bunlar çok yüzde yüzde dört yüze katlandı. E tabii ki biber de yani yüzde üç yüze katlandı yani. Geçen sene üç bin iken iki, iki buçuk iken bu sene on bin. Şu anda on bin yani bizim kurutma biber için. Ama e, marketler için bu e, seçmece isotlar da onlar on beş milyon, halk pazarının şu anda fiyatları öyle yani.
Şu an bir torba biber ne kadar? Geçen yıl ne kadardı?
Bir torba biber şu anda yirmi beş kilo mesela iki yüz elli milyon. Geçen sene iki yüz, iki buçuk milyondu. Mesela o elli altmış yetmiş milyondu yani. Evet.
Peki vatandaşın alım durumu var mı şu an? Talep var mı?
Alım durumu, alım durumu yok yani. Alım durumu yok ama bu sene bir de e, biber az ektiği için yani çiftçilerimiz az ekmiş. Ondan dolayı yani kısıtlama var yani. Çok kısıt.
Peki yakın zamanda vatandaşlar biber çıkarmaya başlayacak, talep olacak. Biberler bu sene az dediniz.
Evet, az.
Fiyatlar ekstra katlanır mı?
Ekstra olabilir. Şu anda durum böyle ama yarın ne olacağı belli değil. Şimdi az geldi mi tabii ki fiyatlar art, artabilir yani. Çünkü e, biber yok yani. Yani şu anda biber e, şeyimiz bu sene yüzde yetmiş azaldı yani. Evet.
Peki sezon ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor?
Sezon, sezon bizim on beşinde başladı. Mesela bu ayın yirmisinde, on beş yirmisinde başladı e, Ağustos'un. Kasım, Kasım bire on beşe kadar devam eder yani. Hı.
Peki fiyatlar Kasım'a kadar düşüş gösterir mi?
E tabii ki yağmur mağmur ileride yağarsa tabii ki düşüş gösterir yani. E, biber yağmur yağdı mı kimse kurutamaz ki, yarı yarıya düşer yani. Ama şu anda bağlı yani. O da nedeni mazotla gübre yani bizim bütün şeyimiz odur yani.
Urfa'da halka soytarı çok ki.